Karan Bey, görüntüleri izlemeniz lazım.
Diziyi beğeniyor musunuz? Neden bir sonraki bölümü bekleyesiniz ki? Üyeliğimize katılın ve Kuma'yı kesintisiz izleyin. Daha fazla bilgi için Join'e tıklayın. İyi seyirler.
Lanet olsun. Lanet olsun! Siz ne işe yarıyorsunuz? Ha? Nasıl sizi atlatır, nasıl görmezsiniz sizi?
Karan oğlum, ne oluyor?
O hanımım çocukla birlikte kaçmış.
Tamam. E ben dedim size. O şeytana sahip çıkın dedim. Bakın işte kaçmış. Ee, siz benim çocuğumu alana kadar ben sizin torununuzu kaçırırım demiş. Hay cesarete bak.
Sahip çıkamadım. Salih'imin kıymetli emanetine sahip çıkamadım. Ah ya.
Anacığım tamam sakin. Annemi içeri götürün. İçeri.
Gel hanım. Gel. Gel hanım. Gel. Gel hanım. Ya. Tamam.
Sen annenle ilgilen. Sen de kapıda bekle hadi.
Emredersiniz.
Abi ben de geleyim seninle.
Oğlum sen evde kal. Annemi göz kulak ol tamam mı? Bir haber alırsan da bana haber ver.
Tamam abi.
İyi hadi. Can.
Karan?
Ya ne yapmaya çalışıyor bu kız?
Abi arabada mısın sen? Sakin ol.
Ben sakin falan olamam. Benim yeğenimi kaçırmış. Ya Can ne yapmaya çalışıyor bu kız ya? Bak ben aklımı yitireceğim ha.
Tamam tamam konuşacağız bunları. Ama şimdi ne yapacağız? Polise de haber veremiyoruz.
Hayır sakın. Bak polisi karıştırma. Sosyal hizmetlerin haberinin olmaması lazım. Şimdi haklıyken haksız duruma düşmeyelim.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun?
Bulacağım. Kendi ellerimle bulacağım onları. Nereye gittiklerini biliyorum.
Peki beni de al o zaman.
Tamam.
Ceylan, Meltem'in mesajla gönderdiğini sandığı o konuma götürecek Ali'yi. Ve o sırada konakta bomba patlayacak. Çocuğu kaçırdı gibi görünecek herkesin gözünde. Özellikle de Karan'ın gözünde.
Annem bizi burada mı bekliyor Ceylan abla?
Aç şu telefonu diyorum. Neredesin? Nerede? Ali'den ne istiyorsun? Rahat bırak yeğenimi.
Anne, anneciğim.
Bitmedi. Kendi ayaklarıyla o konuma gittiğinde Meltem'in belalısı bekliyor olacak onları.
Meltem! Meltem! Biz Meltem Hanım'la buluşacaktık burada. Meltem Hanım nerede?
Annem nerede, içeride mi?
Ona geldiğimizi haber verir misiniz lütfen?
Yani o yılanın kaderi de Meltem'in kaderi gibi olacak.
Siz kimsiniz?
Kader diyelim.
Pavyona satılacak.
Ali'ye koş, koş Ali'ye koş, koş!
Çocuk da dilenci çetesine verilecek.
Koş!
Nihayet ikisinden de kurtulmuş olacak.
Kaçma diyorum sana, gel buraya.